Selamünaleyküm arkadaşlar. Zülbiye'nin Hobileri kanalına hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Günleriniz nasıl geçiyor? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah arkadaşlar. Bugün yine güzel bir modelle sizlerle birlikteyim. Ee, yavru ağzı ipim var. Ayrıyetten şöyle sarı ipim var. Bu az kaldığı için Ee, evet arkadaşlar, bu ipimi şöyle kenara alarak e, Bismillahirrahmanirrahim diyerek güzel bir modelimi hep birlikte yapacağız. Tığlarınızı, ipinizi alın arkadaşlar. Model çıkartmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle zincir çekiyoruz. Tabii ki ben alt kısmını hazırlamak için şöyle az bir zincir çekeceğim. Anlatımını yapacağım. Sizlerle birlikte modelimiz çıkmış olacak. Şöyle. Evet arkadaşlar, üstüne alıyoruz. Şöyle dört tane trabzan. bir, iki, üç, dört. Hava sıcak olduğu için camları kapatamadım arkadaşlar. Gürültü için kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, dört trabzanı işledik. Geldik beşinci içi bir zincir çektik. Üstüne aldık. Bakın yanındakine şöyle bir, iki, üç, üç tane trabzan işledik. Aynı yere battık. Bir zincir çektim. Şöyle mısır dişi bir model yapıyoruz. Şöyle bakın arkadaşlar, bir, iki zincir çektim. Üstüne aldım. Şöyle hemen yanına bir trabzan üstüne aldık. dört tane trabzan işliyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört. Bakın şöyle bir zincir, hemen yanına üç tane trabzan, aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç.
Bakın üç tane trabzan aynı yere işledik. Bir zincir şuradan batıyoruz. Şöyle imleğimizi çekiyoruz. Şöyle bakın şöyle bir iki zincir üstüne alıyoruz ve aynı yere şöyle batıyoruz. bir iki üç dört trabzanı işledik. Bakın arkadaşlar. Kuşum da geldi şimdi. O da ötüyor. Bir zincir üstüne aldık. Hemen yanına bir iki üstüne aldık. Aynı yere üç. üç tane aynı yere battık arkadaşlar. Bir zincir. Şuradan batıyoruz. Şöyle çekiyoruz. Bakın. Bir zincir, iki zincir. Üstüne aldık. dört tane trabzan arasına işliyoruz arkadaşlar. bir iki üç. üç tane denk geldi. Biz de üç tane işledik. Bakın arkadaşlar, mısır dişi popcorn. Bundan neler yapabiliriz? Şapka örebiliriz, yelek, şal, etol şal, her şey örülür arkadaşlar. İstediğiniz modeli çıkartabilirsiniz. Üstüne alıyoruz. Arka kısmını düz sade trabzan olarak işliyoruz arkadaşlar. Şöyle düz olarak şöyle trabzanlarımızı işliyoruz. Üstüne aldık. Başa kadar böyle trabzan olarak işliyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle üç dört arası.
Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka kısım sadece düz olarak trabzan işliyoruz. Bakın şimdi başa geldik. Ben şöyle arka kısmı ön kısmı çeviriyorum. Bakın arkadaşlar şöyle oldu. Modelim bebek battaniyesi, şapka, yelek, istediğiniz modeli istediğiniz Z örebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yine bir, iki, modelimiz çok kolay. Bir ikinci sırada modelimiz tamamen çıkmış oluyor arkadaşlar. Evet, dört tane trabzan işledik. Bir zincir geldik. Bakın şuraya battık. Buraya bir, iki, üç. üç tane trabzanı işledik. Şöyle buradan battık, çektik. bir, iki zincir. Şöyle bakın aynı yerine hemen yanına batıyoruz. Şöyle bakın. Şöyle oldu. iki, üç, dört geldik. Şimdi buraya batıyoruz arkadaşlar. Bir zincir üstüne aldık. bir, iki, üç tane trabzanı aynı yere işliyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle. Bir zincir. Bakın burada da bir zincir çekmiştik. Şuradan tığımızı batıyoruz. Çekiyoruz. bir, iki. iki tane zincir üstüne aldık. Bakın hemen şöyle yanına batıyoruz. Şeyin, popcorn'un yani mısır dişinin hemen yanına batıyoruz. üç, dört. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle şöyle daha net görünüyor. Ben bugün ışığımı açmaya unutmuşum arkadaşlar. Bir bir zincir çektim. Bir, iki, üç. Üç tane bakın. Şöyle bir zincir. Buradan battık. Evet arkadaşlar, bakın benim popcorn mısır dişleri şöyle çok güzel bir model. Ben çok beğendim arkadaşlar. Bundan bebek battaniyesi olur, şapka olur, atkı olur, kazak olur, bebek yeleği olur. Ne isterseniz örebilirsiniz yani arkadaşlar. Ben çok sevdim. Keyifle ördüm. Ee, şöyle açık sarı rengimle size model çıkarttım. Şöyle bu kenarda dursun. Sizler için ben daha büyük bir model işledim. Onu sizlere göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, popcorn mısır dişi, şöyle mısır dişi modelim böyle. Ben çok sevdim, çok beğendim. Çok da keyif aldım örürken. Yani şöyle bakın, modelim böyle, anlattığım gibi çok güzel bir model. Kolay, çabuk gelişen, üreyen bir model arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım sizlere de anlayacağınız şekilde anlatabilmişimdir. Anlattıysam ne mutlu bana arkadaşlar. Sizlere, sizlerle güzel şeyler paylaşmak benim için mutluluk verici bir şey. Ee, böyle güzel bir e, modeli sizlerle paylaştım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Şöyle çevirelim, bakın böyle daha net görünüyor. Şöyle şöyle. Arka kısmı düz arkadaşlar. Ön kısmı böyle, dediğim gibi mısır dişi benim deyimimle. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeniler, yorumlar bizler için çok önemli. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.